Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber bir Brawl Stars videosu. Uzun zamandır e, Brawl Stars videosu çekmiyorum. Yani video çekmiyorum daha doğrusu. E, oyuna e, güncelleme gelmişti arkadaşlar. İlk güncellemeye girdiğimde, yani güncelleme yükledim, oyuna girdim. İki tane ücretsiz ölü kutu verdi. E, arkadaşlar birkaç gün önce de on tane tam ücretsiz ölü kutu verdi ve İlkinden arkadaşlar bu çıktı. Moe çıktı. Ve e, kutulardan aç, e, aldığım kredilerle de göstereyim size. Bunu açtım. Gerçekten çok güzel. Oyuna yeni karakter geldi arkadaşlar. Juju. Hemen deneyelim bir. Arkadaşlar kanalıma abone olup like atmayı unutmayın bu arada. Heh, tamam. Şöyle. Aslında arkadaşlar bu full hali. Yani herhalde bilmiyorum ama. Şöyle arkadaşlar ultisini de göstereyim. Hani Lale ve Levri var ya arkadaşlar. Onun hani ultisi klon açıyor ya, bu da öyle bak. Klon açıyor, o da vuruyor. Ama bu hareket etmiyor tek. Ama yani bir düşman öldürdükten sonra hareket eder. Bakayım şunu bir öldürsün mesela. Öldürürsün koçum. Evet, bu da hareket etti. Neyse arkadaşlar çıkalım şöyle. Juju'yu da tabi kredilerle al. Elim mikrofona çarptı. Öyle bir maç atalım isterseniz. Şeyle, Moe ile. İnşallah birinci oluruz. Videoda birinci olalım. Bakalım. Arkadaşlar P U B G videosu gelmesini istiyorsanız da yorumlara yazarsınız. Böyle Moe'nin şeyi kademesi düşük olduğu için e, kötü adamlar geliyor. Ben de bunları öldürebilirim inşallah. Hayda oğlum iki bin beş yüz. Bu ne arkadaş? Öl. Ah, ah öldürdüm. Canım bin. Canım bin. Hayır. Gelme buraya çak. Çak sana çakarım bak. Ah öldürdü be. Üçüncü olduk. Çak birinci oldu. Uyanık çak.
Arkadaşlar oyuna yeni güncelleme geldiğinde bu arada arkadaşlar benim neydi Edgar'ım yirmi iki rütbeydi. Bir baktım. Görüyor musunuz? otuz yedi rütbe. Kademe pardon. otuz yedi kademe nedir ya? otuz yedi kademe. Kardeş ne yaptınız ya? Mesela Leon falan yirmi yedi, yirmi iki yapmışlar. Bu, bu da yirmi yedi şeyle otuz yapmışlar yani. Bayağı büyük yapmışlar. Güncelleme. Böyle arkadaşlar ben size kostümlerimi getir-, göstereyim. Göstermeden önce de arkadaşlar şey söyleyeceğim. beş bin mücevherim olduğunda arkadaşlar Doktor Edgar mı alayım? üç bin şu anda. üç bin iki yüz seksen üç. Doktor Edgar mı alayım yoksa arkadaşlar ben çıkalım. Anlamışsınızdır zaten. Şöyle göstereyim. Hangisi? Tabii ki de bu. Serseri Mortis mi alayım? Yorumları bekliyorum. Ben Serseri Mortis almak istiyorum ama size de bir sorayım dedim. Ay, neyse. Arkadaşlar şu çok kötü. Şunu almayın yani. Ya buna bile destansı kostüm diyorlar. Bir de beş bin mücevher istiyor. Yani şunu kim alsın oğlum? Çok kötü. Şuna bakın. Çok güzel. Gerçekten çok güzel. Maalesef öyle bir şey yok. Alamadık. Alamayız. Şöyle yukarıdan başlayalım kostümleri göstermeye. Şöyle bunun üç tane kostüm var. Başka yok. Ee, bunun El Primo'nun Vampirimo var. Bir de normali var işte. Bo'nun Mecha Bo'su var arkadaşlar. Mecha Bo gerçekten çok iyi kostüm. Bak bunu da yirmi sekiz yapmışlar. Bunu arkadaşlar bir ara üç yüz elmas mıydı ne? iki yüz doksan dokuz mu? Ee, şu anda elli elmas yani kırk dokuz da. Yani gerçekten çok güzel kostüm. O kadar düşmeyi hak etmiyordu. Suka kıyafetli Max var. Leopard Max. Bunda üç kostüm var. Bo'nun bir de arkadaşlar Akıncı Bo var. Şöyle. Bazı Baz'a geldiğimizde Kajibaz var sadece. Shelly'nin Squad Buster Shelly. Bandita Shelly bu ücretsiz veriyor. Klasik Shelly, Şerif Shelly var.
sekiz bitin hiçbir e, şey yok. Kostümü. Darryl'ın Omega kutuda Darryl var. Darryl diyorum. Köpek balığı Colt var. Bir de Rock yıldızı Colt. Haydut Colt. Frank'in hiçbir kostümü yok. Leon'un arkadaşlar bir sürü kostümü var bende. Hiper da var gördüğünüz gibi. Şekerci Leon. otuz dokuz elmasa gelmiştir dükkana arkadaşlar. yetmiş dokuzdan otuz dokuza düştü, hemen aldım. Çok güzel kostüm. Aynı zamanda Dinozor Leon, sokak katısı Leon da var bende arkadaşlar. Bull, sporcu Bull ve arkadaşlar defans oyuncusu Bull. Bu arada arkadaşlar yorumlara en sevdiğiniz renk ne yazmayı unutmayın. Ben kırmızı seviyorum, o yüzden sporcu Bull seçeceğim. Rico'nun da hiçbir kostümü yok. Emz'in de yok. Brock'un arkadaşlar zombi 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 demeyeceğim de zombi Brock diyeceğim. Zombi Brock var. Yeni kesim Brock. Çok iyi ya. Bir de retro Brock var. Ha, bir de şerif yardımcısı Brock varmış. Ve şunu giyelim. Rosa'nın da yok. Gale'in yok. Rockabilly Mortis var Mortis'in. Ee, bir de Fırçaklı Mortis. Gerçekten çok güzel. Nita'nın hiçbir kostümü yok. Yani bende çok savaşçının yok. Bekçi Bibi arkadaşlar çok güzel. Ee, bir de arkadaşlar Lollipop Bibi. Ben arkadaşlar Bibi'nin şu kostümünü almak istiyorum. Ee, ama söyledim ya, istersen ben bunu alırım şu anda ama söylediğim gibi e, Serseri Mortis'e Doktor Edgar alacağım için ya büyük ihtimalle Doktor ay, Serseri Mortis alacağım da bunun yok. Ee, e, ondan sonra o şeyi alacağım. Bibi'nin kostümünü. Surge gerçekten efsane bir hak eden bir şeydi. Karakterdi. İyi ki, iyi ki e, Surge'ü efsane yapmışlar. Klasik Dynamike. Evet. Başka yok Dynamike'ın. Barley, sihirli şövalye Barley var arkadaşlar. Altın Barley, büyücü Barley. Jackie'nin inşaatçı Jackie var. Başka da yok. Jessie, kırmızı ejderha Jessie. Bu herkeste vardır. Stu'nun yok. Carl, domuz binicisi Carl, başka yok. E, Stu herkeste vardı diye düşünüyorum. Çünkü kupa mega kutular olduğunda kupa yollarından veriyordu ücretsiz. Emzi de Bo'yu da aynı zamanda sekiz biti de oralardan alıyorduk. Başka var mıydı hatırlamıyorum şu anda. Kaçık Colette. Öyle göstereyim.
Bence güzel. Taras, Tara, evet. Tara olan, Taras olanların da Stara Tarası vardı. Nani'nin Retro Nani var. Squeak'in Ay Tavşanı Squeak. Maisie, Mekanik Maisie, bunu kendim aldım. Çıkartmadım. Yani mister P çıkarttım bak. Ajan P. Griff yok. Byron'un yok. Ruffs. Marashel Ruffs. Bunun ne kadar az varmış kostümü. Ben bunu fullerim. Fullemiyorum. Poco'nun hiç yok. Angelo'nun da öyle. Pearl'ün de yok. Gus yok. Eş, evet. Eşin Krampus eşi var. Ücretsiz mi vermişlerdi ya? Hatırlamıyorum, neyse. Aş oyunda kaldırılmıştı acaba. Tik. Tik. Elim mikrofondaydı arkadaşlar. Tik sana tikim var diyordum orada. Larla ve Levri. Evet, bu da güzel. Sprout. Arkadaşlar bunu neden güzel mi yaptı abi? Sprout yani gizemliyi hak ediyor mu sizce? Şeytan Sprout. Lan düz dönsene. Tropic Sprout. Heh, şeytan. Ya kardeş bir yüzünü göster bize. Göstermiyor arkadaşlar. Utangaç. Grey. Belle. Böyle. Sam. Bonnie'nin dokungaç Bonnie. İkide bir şuradan çıkacakken şey mikrofon oraya geliyor. Ona elim çarpıyor. Pembe Piper var bunun. Hank'in köpek balığı tankı. Hank. Bunu almıştım ya. Yo, çıkarttım. Grom yok. Pam yok. Mandy'nin de yok. Bee'nin yok. Berry'nin de yok. Bakayım. Ölen de yok. Draco Moe'nin zaten yok. Gördüğünüz gibi. Giyerdi normalde arkadaşlar. Çok güzel. Çok güzel. Moe'nin kostümü. Aa, peynir Moe var. Ya benim elli dokuz karakterim var işte. on yedi binlik bir hesap, on yedi bin kupalık. Ben çok oynayamıyorum. Ee, ne yapalım arkadaşlar? Ne yapalım? Gelin arkadaşlar bence Knockout beş beşe beşe girelim. Ve Edgar'ı alalım.
Şunu kapat. Hadi. Tamam.
Karşı takımda Edgar yok. Bizim takım ne böyle gizem. Gizemli işte. Karşı takımda da Crow falan güzel yani. Ama bizim takımda güzel. Ben bizim takımı destekliyorum. Ya tik bak tik, sana tikim var demiştim. Ben böyle işin ya. Öleceğim öleceğim. Cordelius geldi. Ki bizi öldürdüler şimdi. Bizi öldürmenin cezasını çekecekler. Hadi, hadi, hadi birisini daha öldürün bizden. Aa, biz onları da öldürdük. Ha, neden öldürdük ki acaba? Şu ne oluyordu? Boşa kullandım. Boşa kullandım. Boşa. Yes be. Boşa kullanmadım. Ultiyi ben boşa kullandım sandım ama boşa kullanmadım. Hem de onlardan da iki kişi, bizden de iki kişi gitti arkadaşlar. Arkadaşlar evet, onlardan üç kişi gitti. Evet, bizden de üç kişi gitti. Şu cana bakar mısınız? Biz Leon'la kaldık. Onlar da iki kişi arkadaşlar. Ben aga saldıracağım arkadaşlar. Ay tam atlayamadım ya, of. Olsun ya. Oo, ne yapıyorsun? Leon güzel öldürmüştü de kralı. Neyse. Ya bak Tik. Arkadaşlar bu Tik'i sevmiyorum. Ciddiyim yani. Çok gıcık bir karakter. Ya ne vuruyorsun ya, kalkanımı gönderdi. Tik'in bir de hiper şarjı mı vardı? Lan kardeş yeter. Bu ne ya? Ne oluyor? Edgar uzaktan vuranların karşısında pek işe yaramıyor. Tabi atlarsa mahvediyor. Bizden de onlardan da hiç kimse ölmedi. Bizden ölürse mahvoluruz. Ya kardeş vurmayın. Bana mı vurmanız gerekiyor illa ya? Heh, tamam, Belle'yi mi öldürdünüz? Ha, çekeceksiniz onun cezası. Tamam, ben bir sürü kişi öldürdüm. İki kişi mi öldürdüm?
Haydi koçlarım. Size yardım olsun diye kendim öldüm. Onlardan sadece Shelly kaldı. Öldürürsünüz. Öldürürsünüz be abo. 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 Grom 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 grom. Yes. Tur kazandık arkadaşlar. Aa, bir de hiper şarjlı Edgar mı? Siz bittiniz var ya oğlum. Siz bittiniz oğlum, bittiniz. Ama ilk önce bir sona kadar bekleteceğim bunu. Sonda bir basacağım. Sona kadar bekleteceğim yani. Arkadaşlar. İnternet nasıl yok lan? Var işte. Ee, geliyorlar. Oğlum hiç kimse ölmedi lan. Bu ne? Şu belli ölecek. Ölsün şu. Ölüyorsa öl. Siz mi onlardan öldürün? Ah. Çok karışık da duracağım. Öldürün onu. Oğlum. Ta aa, aa. Of çok güzel. mister Beast gibi var ya. Kardeş. Aha. Bel ay Grom öldü. Ana. Bizlerden de onlardan da bir kişi öldü arkadaşlar. Ben de kullanmıyorum. Sona saklıyorum. Aha. Onlardan da iki, bizden de iki kişi öldü. Böyle gidelim Leon'la. Burada bir şey yok. Aha. Aa, bu ne oluyor? ikiye iki kaldık. Aga. Hadi be. Tamam, çok güzel. Çok güzel, çok güzel, çok güzel. Öldür onu. Aga be. Aga be. <clears throat> Benim orada hiper şarjlı adamları öldürmeme şey yapmadığınızda şeyi mi yaptınız? Neyse. Ne yapalım? Şimdi hesaplaşma girelim ama <clears throat> Draco'yla. <clears throat> Draco'cum neredesin? Ya kardeş artık seviye yapalım. İ, I, ya, U, U. Kardeş bak bir, iki, üç, dört, beş tane hiper şarjlı karakterim var. iki tane maksimum seviye var.
Duru duru. <laughs> Ya da kardeş. Hmm. Enderlik. Enderlik azalandı. Heh. Öyle. Enderler yukarıda oluyor. Draco. Al. Gir. Yarın da inşallah arkadaşlar. Yarın yani hafta sonu bildiğiniz gibi. Yarın bomba bir gibi bir video geliyor. Ne biliyor musunuz? Zeka küpü öğrenme videosu. Size zeka küpü yapmayı öğreteceğim arkadaşlar. Bence yani beni izleyin. Ben arkadaşlar Tuna Özsoy'dan öğrendim. Bence herkes onda öğreniyordur. Ondan öğrendiğim bilgilerle sizlere öğretmeye çalışacağım. Burada Penny mi vardı? Yok. Bir yerde Doğu var. Evet. Evet, Doğu orada. Draco'yum. Hayırdır lan. Ben Draco hepinizi öldürür ki. Of, ikisine de aynı anda vurmam. Of, üç bin mi? Ne diyorsun? Arkadaşlar ben ortada sıkıştım kaldım. Hayırdır lan? Siz Draco'ya mı bulaştınız? Arkadaşlar hemen şu yükleri almak istiyorum. Bu sefer birinci olacağım. on yüklü. on bin, on iki bin sekiz yüz canım var. Şu anda gelenleri mahvettim. Gel kardeş gel. Atlayacağım biliyorum ki. Atlayacağım o yüzden. Burada. Aha. Ha, burada mı çıkacaksın? Sen nereden mi çıkacaksın? Öldün ki, öldün ki. Öldün ki. Gel gel, on bir yüklüyüm ya, bir şey yapmam ya. Adamım. İçinden geçtim ya. Evet. Çok öyle birinci olduk. Gelin bir daha birinci olalım. Evet. Bir daha birinci olalım. Draco'yla kasalım ya biraz. Evet. Draco'yu kasalım biraz. Kademesi az. Az yani. Dominik bin yüz on üç o ne? Gaga bok. Gaga boga boka. Boka bas. Merak etme sana basmam. Mete Kayagilov. Şey Sudenal ne soktu la? Mete miydi? Mete'ye soktu herhalde onu. Çok güzel sokmamış mıydı be? Sen Of. Edgar aldığı gibi yükü öldü.
Yani almasaydın keşke kardeş. Almanın da zaten bir amacı kalmadı. Colt var orada. Hayır. Colt tarafından öldürüldüm. Aga be neyse. Tek A altı kadem oldu. Güzel. Moye'yi mi kassak biraz? Arkadaşlar annem duymasın. Bugün top oynarken düştüm. Kolum kanadı. Kanamadı. Yani annem duymasın. Sessiz olun.
He, ama sen dolandırmışsın.
Sessiz. Ay arkadaşlar oyunda çıktı.
İşte onu bir tarafa itekleyecektik. Bir duvara. Orayı öbür tarafa, şimdi bu tarafı öbür tarafa itekleyecektik.
Hayır. Büyük ben onu öldürdüm.
Kerem kalkacak mı? Dur çık arkadaş. Kerem hadi.
Arkadaşın mı? Kim çekiyor?
Evet şöyle. Aha bir tane daha Draco var. Ne yapacağız?
Bu video video çekmedi ki, oyun oynuyor.
Evet, oyun videoları çekiyoruz.
Aha gaz gel. Ay ne gazı ya, sen de sandım. Ay gaz sandım. Gasa çok benziyor. Elinde şey tutuyor ya. Balon sandım var ya. Hayır lan ben de efsaneviyim. Ah kaç. Ama arkadaşlar gaz yani şeyde sende de iyi vuruyor.
Çok canım sıkıldı şimdi.
Gerçekten iyi vuruyor. Abi bu ne lan? Çok iyi vuruyor. Tarala. Sandy'yi öldürün kardeş. Sandy'yi öldürün lütfen.
Bilmiyorum, bir çayı bakın almış aktarmış diyorlar.
Hayır, Sandy'yi öldürün. Sandy'yi öldürün, sonra kalmak istemiyorum. Sandy'yle.
Yanımdaydın ya Leyla, ne şeyi.
Ama herhalde Sandy ile sona kalacağız.
Ben dün onu var ya, bak korka korka ekledim, korka korka.
Yok kalmadık.
Yanımdaydın Leyla.
Oh. Bakayım kim yenecek arkadaşlar.
Çaya sonradan baktın.
Sandy mi?
Sen şey eklerken baktın sen, öbürünü eklerken bak, çaya bak.
Bence sen yok ya. Seni mahvediyor. Neyse.
Almış aktarmışım.
Öyle.
Git buradan.
Şöyle.
Ben boyacıyım.
Kit var. Kit kit.
Seni öldürürüm bak. Çünkü senin canın çok az. Crow'un canı çok az olduğu için kolay öldürür arkadaşlar.
Ha, video çek.
Ama ben yine de Crow'u seçtim kredilerle açmak için.
Ha, video çekeyim.
Bak bak şurada pusu kurdum. Çok güzel değil mi? Çıkacağım. Çıkacağım ve hepsini öldüreceğim.
Hı, ben de bilmiyorum burada.
Aa, arkadaşlar. <laughs> Öldük. Olamaz, olamaz, olamaz. Tekrar oyna.
Görüntü var mı?
Hı.
Kenji mi? Abo! İki tane Kenji. Ne diyorsun? Ne diyorsun? Kenji yanında çıkıyormuş. Yok, Max'im çıkıyor. Max. Öl kardeş, öl. Lan kalkan bastım.
Bebeler lan.
Oh, öldürdüm. Çok güzel. Nani var, Nani var, Nani var.
Emre
Canın dolmasına bekleyeceğim.
Ha.
Nani'yi sıkıştıracağım şurada.
Güzel değil.
Başkalarına
Canım doluyor ya. Aha, öldürmüşler.
bizi heroilik yapıyor, başkalarına köpeklik yapıyor.
Kenji'yi öldürmüşler. Aa, Kenji'yi öldür. Ha, çok güzel. Süper gücümle Nani'yi mahvettim. Şurada Daryl var. Ha ha, öldürdüm Lale ve Levri'yi. Daryl, sana çok muhtacım. Çünkü öldürdün. Benim şimdiden on bin canım var. Ne diyorsun lan?
Kapatacağım, boşa gidecek.
Şöyle çıkalım arkadaşlar. Tekrar.
Öyle. Tamam.
Ben bunu bir de yükleyeyim mi?
Tamam lan. Polisler de hep bizi görüyor. Sizi hiç görmüyor. Niye? Elimizi götünde mi bağırıyor?
Ya Frank git. Frank gitsene. Ya git, yükümü çalma. Ya yükümü çaldı ya. Ha, o da bana gelecekti zaten Frank. Frank'cim gider misin? Bak aklın başına gelsin Frank. Seni öldürürüm bak.
İleride ne yapmış?
O beni öldürdü.
Pusulaya girmişler.
Ya yet.
Yok yok öbür şey. Gel lan buraya.
on yedi kupa kasmışız.
Hmm. Siz Neyse arkadaşlar, video bu kadar olsun. Görüşmek üzere. Bay bay.